Selam arkadaşlar. Ben MustiLP ve bugünkü videomda yeni bir oyuna başlayacağım. Oyunun ismi gördüğünüze göre Pokemon Emerald versiyon. Türk versiyonunu bulamadığım için arkadaşlar Almanca oynayacağım oyunu. Almanca mıydı? İngilizce ya da Almanca olacaktı arkadaşlar. Tam olarak bilmiyorum. Ben pek fazla konuşmadan başlayacağım. Oyuna başlayalım. New game diyelim. Bu arada arkadaşlar ben GBA <clears throat> özür dilerim arkadaşlar, GBA Emulator'dan oynuyorum. ROMs yükledim. Tutorial'ı yapabilirim isterseniz. Tutorial isterseniz alta yazın. Evet arkadaşlar, şimdi ben bunları okumayacağım arkadaşlar. Birinci videomdan da belki bildiğinize göre Need for Speed Underground 2'den okumayı pek seven bir insan değilim ve İngilizcem de o kadar iyi değil. Almanca olsaydı belki çevirebilirdim bazı yerlerini. Ama İngilizce'de hiç çevirmeyeceğimdir. Okumak isteyen varsa durdurur, okur. Ama illa da Türkçesini istiyoruz derseniz ben yine bir bakarım. Ve Türkçe devam ederiz oyuna kaldığımız yerden. Evet arkadaşlar, devam edelim. Başlangıcı zaten hep böyle biraz sıkıcı diyelim. Sıkıcı olur. Speed button'ım var arkadaşlar bu emülatörde benim. Onu kullanmayacağım. Yoksa Let's Play olmazdı bu bence. <coughs> Karakterimizin ismi tabii ki de <coughs> özür dilerim arkadaşlar. Biraz hasta olmuşum. Ondan dolayı. Geçtik arkadaşlar. Evet. MustiLP. Tabii ki de. <clears throat> OK'ye basalım. Ve devam edelim arkadaşlar. <clears throat> Gerçekten çok özür dilerim arkadaşlar. Devam ediyoruz. I am ready, hadi. Gerçekten çok konuştu ya.
Evet arkadaşlar, kanalımı takip ediyorsanız Need for Speed Underground'dan da görmüşsünüzdür. Intro geldi. Introyu yapmaya bayağı bir uğraştım. Aslında o kadar da zor olmadı. Tutorial onun da atabilirim. Bu aralar diyorum daha hiç tutorial atmadım. Ama atmayı düşünüyorum en kısa zamanda. Oyuna devam edelim. <clears throat> Oynarken, konuşurken oyunu bazen unutuyorum da daha ilk Let's Play'ler. Kusuruma bakmayacaksınız artık arkadaşlar. Evet. Bu oyunu ben bayağı iyi biliyorum. Çok da olmadı oynayalı. Şimdi şuradan saati ayarlamamız gerekiyordu. Evet. Tam da zamanında Let's Play'e başlamışım arkadaşlar. Ezan okunuyor. Evet, devam ediyoruz. Seslerde problem olmuştu arkadaşlar. Ben Bandicam'le çekiyordum. Hem oyunun sesini hem kendi sesimi. Şimdi yeni bir program yükledim. Audacity diye. Sesi ayrı çekiyorum şu an. Let's Play ayrı. Şimdi daha iyi olacak diye düşünüyorum. Evet. <clears throat> Yanlış gittim, çıkamıyorduk tabii ki de. Evet, evet, tamam. Bu videoları da yaklaşık bir 15-20 dakika yine Underground gibi yapmayı düşünüyorum. Ama 3 tane bölüm arka arkaya atmayacağım. Bunda. Her gün bir bölüm atacağım Pokemon'dan. Need for Speed'deki gibi şu an. Her gün bir bölüm atıyorum. Need for Speed'i de. Ve çok iyi de yetişiyor ikisi beraber diye düşünüyorum.
Evet. Bize bir şeyler dedi ama ben pek anlamadım arkadaşlar. <clears throat> Evet. Herhalde şimdi çıkabiliyorduk arkadaşlar. Burada da birinci Pokemon'umuzu mu alacaktık? Öyle bir şey vardı. Evet, şimdi çıkabiliyoruz. Dikkat et falan diyorlar. Neden? Onu biliyorum da şimdi anlatması çok uzun sürer. <laughs> Hani şu şeylere Pokemon'suz gidince saldırıyorlar ya. Mesela bak buna saldırmış. <clears throat> Onu kurtarmak için şimdi birinci Pokemon'umuzu alacağız. Ben Pokemon'ları göstereyim ilk. Torchic diye bir Pokemon var. Son evrimi çok iyi. Logok. Pokemon'dan anlayanlar belki biliyordur. Bir aralar ben de bayağı Pokemon'dan anlıyordum. Şu an bazı şeyleri unutmuş olabilirim. Bu Hydro muydu? Öyle bir şeydi. İsmi unuttum. Bunun da ismini unuttum da ben bu Pokemon'u alacağım. Çünkü son evrimi çok güzel oluyor diye biliyorum. Ondan dolayı ben bunu alacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi birinci savaşımızı yapıyoruz diyebiliriz. Treecko'ymuş ismi bu arada. İki tane saldırımız var şimdi kadar. Ama o da biraz daha artacaktır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar. <clears throat> Birinci savaşımızda kazandık. Biliyorsunuz ben kat yapmam lazım 10 dakikada bir. Hayır, nickname vermeyeceğiz Pokemon'umuza. Pokemon'umuza. Evet. Pokemon'umuza isim vermeyeceğiz. <coughs> Bu arada arkadaşlar, bu oyunlardan bir tanesi bitmeden yeni bir oyuna başlamayı düşünmüyorum ama belli de olmaz.
Yu-Gi-Oh! Def Pro diye bir oyun var. Online biliyorsunuzdur belki. Onu düşünüyorum. Minecraft'ı daha şimdi değil arkadaşlar. Açık konuşmak gerekirse ben Minecraft'ı daha ilk defa bilgisayarda oynayacağım. Ondan dolayı biraz alışayım, ondan sonra videosunu çekeyim diye düşünüyordum. Şimdi arkadaşlar ben burada bir kat yapacağım. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. May ile karşılaşacaktık herhalde. Zaten siz kattan pek fazla bir şey yapmayacaksınız. Ondan dolayı. Evet arkadaşlar, hemen devam ediyoruz. Katımızı yaptık. Şu arkadaşla konuşalım bakalım. Önemli bir şey diyor mu? Hayır demiyor. Az çok böyle bir bakıyorum da belki yolumuzu falan şaşırırız diye. Ah, birinci Pokemon. İkinci Pokemon şeyimiz, savaşımız. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar abone sayısı çıkmıyor ama o kadar önemli değil. Zamanla çıkacak diye düşünüyorum. Daha yeni başladığımdan abone sayısı çıkmıyor. Ama önemli değil dediğim gibi. Videoya bakmanız ve görmeniz benim için daha önemli. Ama beğenirseniz abone de olabilirsiniz tabii ki de. Siz daha fazla abone oldukça her abone de benim daha fazla video yapmak canım istiyor. Ondan dolayı. <clears throat> Ama tabii size kalmış bir şey. Şu evlere bir girip konuşalım bakalım, belki biri bir şey verir. Pokemon'da bazen evlerde konuşunca falan trank mrank veriyorlar. Pokeball veriyorlar. Poketop. Evet arkadaşlar.
Şu an dışarıdan çok güzel sesler geliyor. <laughs> Çok güzel sesler dedim, tak tak ses geliyor, ne olduğunu bilmiyorum ama. Neden geliyor onu da bilmiyorum. Aha, bize Potion verdi. Potion neydi? Unuttum. Trunk değildi. Trunk başka. Trunk çok değişik bir şey. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz şimdi yolumuza. Öbür tarafa zaten gidemiyorduk, evet. Yolumuza devam edelim o zaman. Evet. Pokemon'ların gelmesi o kadar da kötü bir şey değil aslında, çünkü Pokemon'umuzun leveli artıyor. Az sonra May ile kapışacağız. Ondan dolayı iyi. Bunların gelmesi. Hatta daha fazla gelebilir. 6. levele uğraşacak Pokemon'umuz birazdan. Bakalım kazanabileceğiz mi? <clears throat> Yeni bir saldırı öğrendi Absorber. Absorber iyidir aslında. Onun canını alıp bizim Pokemon'a verir diye biliyordum. Şuraya bir bakalım. May'e de zaten geldik yanına. Şuna bir konuşalım. Su Pokemon olarak bir düşüncem var. Karpador yakalayıp onu bir şekilde Gyarados'a dönüştürmeyi düşünüyorum. <clears throat> Dediğim gibi Karpador'u yakalayıp Gyarados'a dönüştüreceğim. Gyarados çünkü bu oyunda bayağı bir güçlü Pokemon zaten. Normalde de güçlüydü. Absorber yapalım bakalım yeni saldırımızı. Hem Pokemon'un canı birazcık daha artsın. Ben May ile dövüşmeden birkaç tane daha Pokemon dövüşü yapmayı düşünüyorum. Çünkü levelimiz biraz daha fazla olsun. Onda çünkü Torchic var. Ateş Pokemon'u. Ondan dolayı biraz tehlikeli olabilir. Olmasın diye biraz level kasacağız. Evet arkadaşlar. Bu Pokemon'u da yendik. <clears throat> Güzel. Neredeyse level 7'ye geldik. Level 8'e getirip Pokemon'u onunla kapışmayı düşünüyorum. Bölüm belki birazcık uzun olur ama birinci bölüm zaten uzun olsa da bir şeyi değiştirmez. Güzel. Yine Zigzagoon. Zigzagoon'muş. Evet, Zigzagoon. Absorber yapalım. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bu arada Need for Speed'de bir kaza oldu. Onu şimdi söylemeyeceğim. Çünkü ben videoları daha önceden çekip hazırlıyorum. Ondan sonra yüklüyorum. Daha 7. mi 8. mi bölümde falan olacak o kaza. Sizin için. Ondan dolayı şimdi söylemeyeceğim size bir şey. Gerçekten hoş olmayan bir şey oldu ama ben onu düzelttim derim. Düzelttim dediğim. Aslında o kadar da kötü olmadı. Çok fazla şey yapmayayım da ben şimdi. Oyuna devam edelim biz. Bu oyuna devam edelim. Neden Pokemon derseniz, bu oyunu çok oynadım eskiden. Gerçekten çok seviyordum Pokemon'u. Çok iyi de bildiğim bir oyun. Ondan dolayı Pokemon'u deneyeyim dedim bir de. Ve Türkiye'de pek fazla Let's Play Pokemon yapan görmedim. Ne kadar az yapılıyor o kadar iyi bir Let's Play. Bence benim görüşüm. Level 8'e daha sonra uğraşacağız zaten. Fazla kalmadı. Belki bir kat daha yapmak zorunda kalacağım. Öyle görünüyor. Problem değil. Absorber. Absorber bundan iyi çekmesi lazım çünkü su Pokemon'u. Absorber ise çiçek mi diyeyim, ne diyeyim? Saldırısı. Şu saldırıyı da yaptık mıydı? Bunu da aldık. Ah. Olmadı ya. Ben bu Pokemon'da 8. levelde uğraşırız diye düşünüyordum ama olmadı. Problem değil. Problem değil. Treecko. <coughs> Absorber. Güzel. Deminki kadar fazla olmasa bile iyi. Water Gun. Water Gun pek fazla şey yapmaması lazım. Hasar vermemesi lazım Pokemon'uma. Gene Absorber'ı deneyeceğim ben. Ve güzel. Bir dahaki Absorber'da bu Pokemon'u da kazanacağız. Evet arkadaşlar. Ve ben burada bir kat yapacağım.
Devam ediyoruz. Absorber. Ve bu Pokemon'u da yendik. Şimdi level 8'e ulaşırız diye düşünüyorum herhalde. Evet, ulaştık. Çok güzel oldu. Level 8'e ulaştık. Hatta biraz daha fazladan verdi. Şimdi May ile savaş. Pokemon savaşı. Evet. Fazla konuşmaya gerek yok. May hadi. <coughs> Torchic. Treecko. Dedim size. Ben Torchic alsaydım o Hydro Pump'ı alacaktı. Ben o Hydro Pump'ı alsaydım. İsmini bilmiyorum Pokemon'un. Hydro Pump'ıydı herhalde. Onu alsaydım o Treecko'yu alacaktı. Pound yapalım. Güzel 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 güzel. Neredeyse yendik. Çok güzel. Ve bu da son saldırıydı. May'i de yendik. Güzel. Neredeyse de level 9'a geldik. Bir dahaki bölümde de level 9'u geçeriz diye düşünüyorum. Level 10, level 11 falan oluruz. <coughs> Evet. Geri gitmeliyiz labora. Laborda bize Pokédex falan verecekler. Ondan sonra ben de bu bölümü bitireceğim. Poke topları verecekler. Pokebolları. Güzel. Pokédex'i aldık. Güzel. Şimdi Pokebolları verecek diye biliyordum. May'de. Evet. Pokebolları da aldık. Pokemon da yakalayabiliriz artık arkadaşlar. Evet. Şimdi annemiz burada bizi zaten bekliyor. Running Shorts verdiler. Daha hızlı yürüyebilmemiz için verdi herhalde. B button.
B button hangisi onu bilmiyorum arkadaşlar. Şeyde. Evet, B button buymuş. Güzel. Şu an koşabiliyoruz. Çok iyi koşuyor hatta. Hatta hemen şuralardan bir geçelim. Son bir dövüşte yapalım. Dövüş diyorum. Savaşta yapalım. <clears throat> Belki Treecko'muz level 9'a gelir. Evet, ikinci vuruşta ölmesi lazım. Hiç problem değil. Sadece biraz daha çabuk geçse iyi olur. Level 9'a ulaşamadık arkadaşlar. Burada da herhalde Pokemon gelmez. Geldi. Level 9'a uğraşacağız arkadaşlar. Bu videoda neredeyse 30 dakikaya ulaşacak gibi geliyor bana. Problem değil. Her şey biraz daha uzun sürer ama problem değil. Biz de level 9'a ulaşmış oluruz. Bir dahaki bölümü biraz daha kısa yapalım. Kısa yaparım ben de. Evet. Şimdi kesinlikle level 9'a ulaştık. Güzel oldu. Running Boots gerçekten iyiymiş. Şurada da bir Pokemon'umuzu sıfırlayalım. Ondan sonra da bu bölümü de bitirelim. Tam da burada bu bölümü bitireceğim. Evet arkadaşlar, bu bölümden bu kadar. Bir dahaki bölümde artık seyahatimize başlayacağız. Pokemon seyahatimize. Bu bölümde her şeyi bitirdik buradaki. Running Boots'ları aldık. Pokeball'ları aldık. Pokédex'i aldık. Bir dahaki bölümde devam edecek. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.